Arkadaşlar şimdi beraber Brawl Stars oynayacak ve bu Brawl Stars Hello Neighbor.
Hello Neighbor.
Bu Brawl Stars bayağı kanalın en büyük dakikalık videosu olacak. Bütün görevlerimi ya da yarı görevlerimi bitirebilirim Zeynep'le.
Ben bir tane görevini yaptım Mortis.
Ne?
Görevini. Bak. Yok.
Bakın arkadaşlar bayağı var. Gel yanıma istiyorsan beraber şey yapalım Zeynep. Bakalım. Bunu yapacağım. Ücretsizim varmış. Evet.
Aa.
Hadi yapmaya başlayalım.
Yine yol göründü gurbete.
Zeynep telif yeriz.
Ha?
Telif yeriz.
Telif?
Yani sesimiz gelmez, oradan ses gelir. Arkadaşlar şunu öldüreyim hızlıca ben arkadaşım. Evet şöyle. Şimdi öldüreyim şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hadi hadi öldür ayıcık. Hayır neyse. Evet doğuyorum doğuyorum doğdum. Gel bakalım, benden öleceksin sen. Yok ölemeyeceğim sanırım. Öleceğim bence. Yok ölemeyeceğim. Öleceğim ölemeyeceğim. Nasıl ve? Evet benden öldün. Alayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Baba. Evet. Birincilik gitti. O birinci görev gitti. Hızlı yapalım. Dön çıkış yok ya. Çıkış yapmayalım ya da. Hızlıca bir tane kişi alırsak gidiyor. Bir tane daha görev. Alalım.
Evet, bir tane kişi öldüreceğim lütfen. Hayır. Öldür hadi. Hadi. Hadi bir tane daha. Arkadaşlar bu arada benim gerçek hesabım değil derken. Ama değil gerçekten de. 5 oldu ve şunu alıyorum. Tabii ki de. Çünkü bu kutuları sonra yapacağız ve bunu şuna verelim. Daryl üyemize. Daryl üyemiz. Seni çok seviyoruz. Gel bakalım. 3. Şimdi başka. Çift. Yine çifte giriyoruz ve Jessie'yle giriyoruz. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel yani.
My friend.
Çok iyi. Uyan, uyan. Uyan Brock. Evet, uyandım. Ortaya ilk başta biz gidersek çok fena olur. Bence gidebiliriz. Hayır, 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 hayır. Sen benim yanıma nereden geldin? Ya Brock'cum lütfen. Evet, teşekkürler. Ya ne yapıyorsun Brock'cum? Hadi Brock. Ya neden aldın onu? Bir kişi öldürebilir miyim? Hayır. Ya. Neyse, üçüncü olduk yine de. Evet. Şöyle.
Time to get constructive.
Hayır. Hayır, bir tane kişi öldür abicim.
I'm in the lead.
Hayır.
Where will I put my friend?
Neyse şimdi onunla bulla öldürebiliriz bence. Gelelim şunu hızlıca alalım. Şöyle şöyle şöyle. Aa, ko. Öldürebilirim seni. Evet. Kaçtım şuraya doğru da. Çok iyi oldu. Ya da kötü oldu. Hayır. Neyse. Kupa kaybediyoruz. Şimdi ne oynasak?
Out of my way, jabroni!
Jessie ile tekte oynayacağım. İyi öldürürüm bence. Bana öyle geliyor yani. Size nasıl geliyor bilmiyorum. Neyse. Gelin.
Way, jabroni!
Şöyle. Hop. Şöyle aldım şunu da.
Dirty!
Hayır. Neden böyle?
Go kick some!
Arkadaşlar bakmayın, size bir şey göstereceğim. Lütfen bakmayın. Lütfen bakmayın. Bence ağrımı inşallah görmemişsinizdir.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bunda birazcık kupa kasacağım çünkü. Hem bunda bir sürü yani şu kadar görev var. Onları da yapmayı düşünüyorum. Yok ya da biz görevlerle uğraşmayalım. Bibi'yim. Şöyle bir 15 rütbe yaparız arkadaşlar. 15 rütbe yaparız. Dediğiniz bir yer gibiyim.
Tough as nails, hard as a rock.
Şöyle.
Yeah!
Hop.
Brilliant, BB!
Evet.
Bubble! You made a big mistake!
Şöyle şunu da öldürdük, ne güzel oldu.
You made a big mistake! Hey, show some respect!
Ya. Neyse 5. olduk yine de.
Somebody order a knuckle sandwich?
Neyse 4 kupa kasarsak direkt alıyoruz bizim 200'ü. Hop. Hop. Şöyle. Evet.
Hey, show some respect!
Şöyle şunu da öldürebilir miyim? Neyse bana senden. Gideyim şöyle şurada güzel bir şekilde yatayım böyle. Ay Allah'ım dedeciğim dedeciğim ne yapıyorsun? Küçük dedem küçük dedem benim. Yaren Polat'mış bir de ismi. Yaren olacağı gıcık olmam gitti. Yaren Polat geldi.
You made a big mistake! BB, bye-bye!
Ya.
Smack attack!
Şöyle şunu alalım.
Hayır, yapma. Sakın.
Hop. Arzu eder hep bana. Kardeş payı anam baba. Hop. Hop. Yes. Oh. Ultimi açınca ferahladım. Ama şu beni aldırmazsa.
Watch it, nerd!
Hayır yine. Hayır iki kupa. Son iki kupa. Son iki kupa kaldı. Lay lay lay.
Let's play.
Hop. Şöyle şunu, şöyle şunu, şöyle şunu. Şöyle. Evet. Benim istiyorsan sen de gel oyuna, beraber oynayalım. Beni öldüremez ki. 2 saat uğraşırsın, beni öldüremezsin. Dodo, Dodo ben buradayım Debo. Debocuğum. Debo bak ben ölmem dedim ama öldüm. Ne yapalım Dedocuğum?
Let's play.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.